Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kart açılımları yapıyoruz. Evet arkadaşlar, ilk başta gördüğünüz gibi Brawl Stars kartları var. Önce bunu açalım. Ben bunu açarken siz de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evet, ilk kartımızın açılımını yapıyoruz. Evet, buradan açtık. Şimdi kartı çıkarıyoruz. Bakalım kimler, daha doğrusu ikiliymiş. Şuradan iyice çıkarmaya çalışayım. Evet, böyle iyi. Şimdi buradan gördüğünüz gibi açıyorum ve o French mağarada mı çıktı? 138 güç ve Marıp çıktı. Dondurma Marıp. Bu da 174 güç. Şimdi buradan buna yırtıyoruz ve yırttık. Gördüğünüz gibi bu kartlar. Bunu böyle sırada yine bir Brawl Stars kartı bizi bekliyor. Açıyoruz. Anda ve oldu. Şimdi bunu çıkaracağız. Bakın, açılışı böyle. Siz hiç buradan aldınız mı? Yorumlara yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, yarımını açtım. Açması zor. Şimdi tamamını açtık. Üst. Ve birinci Bo çıktı ve yani Noel Baba gibi. Mobo ho ho ho. Epic kartmış. Atık 852. Defans 805. 5 ve gücü de 101. Ve Poco çıktı. Pis Poco. Gücü çok azmış. 41. Ve nadir kartmış. Atık 577. Ve defanslıkta 582. Şimdi bunları da yırttık. Gördüğünüz gibi bu kartların tamam. Ha?
Böyle yaptık mı? Diğer Brawl Stars kartına geçiyoruz. Diğer Brawl Stars kartını da açıyoruz. Yarını açtım yine. Tamam oluyor. Oldu mu? Oldu mu? Oluyor. Hadi açılıyor mu? Açıldı. Bakın. Gördüğünüz gibi. Açıldı arkadaşlar. Şimdi bunu da üstten açtık ve Tara çıktı. Tara Ragikut. Gücü 162. Ve mistik kartmış. Atık 965. Defansı 933. Gerçekten güzelmiş. Diğeri de Grey. Dedektif Grey ama. Mistik kartmış. De 178 güç. Atık 951. Defanslık 957. Şimdi bunu buradan yırtalım. Oldu. Bakın. Bunu buraya. Bunu da buraya koyduk. Şimdi ikinci bunu da açıyoruz. Buradan çok zor. Yani zor olacak. Şimdi açması zor olduğu için çok açamadım. Çıktı. Gördüğünüz gibi. Rosa çıktı. Brawl Owen. 44 güç. Nadir kart. Atık 589. Defanslık 608. Gerçekten bu da güzel. Şimdi bunu buradan yapıyoruz. Buraya koyuyoruz. Koyduk. En son kartları göstereceğim. Gördüğünüz gibi.
Sonuncu Brawl Stars kartı. Sonuncu Brawl Stars kartını açtık ama aynı. Yine bu Ho Epic kart, atık 852, defans 805, 101 güç. Poco pis Poco 41 güç, atık 575, defans 582, nadir kart. Bu da böyleydi. Evet arkadaşlar, diğerlerine geçtik. Yeni bir şey çıkmış. Hani eskiden bilenler varsa Pokemon tasoları vardı ya. Şimdi de futbol tasosu çıkmış. İlk futbol tasosumuzu açıyoruz. Açtık ve kim? Açtım. Tamam. Bakın. Batshuayi. Fenerbahçeli olanlar hemen like atsın. Bunu da buraya koyuyorum. Ne diğerini açıyoruz gördüğünüz gibi. Diğerini de açtım. Kim? Gareth Bale. Gördüğünüz gibi Gareth Bale. Bunu da buraya koyduk. Bunlar çöp. Ve sonuncu taso. Açıyorum. Bunu da açtım ve şu an buradan beni İspanyollar izliyorsa yorumlara yazsın. Ferland Mendy çıktı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunu da buraya koydum. Ve yine bir sporcu futbol kartı açıyoruz şimdi de. Bakın ilkini açıyoruz. Gördüğünüz gibi ilkini açtım. Kim? Türkiye'liyiz biz. Beşiktaşlı 82 yetenek ve Semih Kılıçsoy. Alttaki de Zamorano. Mük bence. Efsane bir de. Ve o 92 yetenek. Bu da iyiydi.
Bunu da ortaya. Şimdi ikinci sporcu kartlarını açıyoruz. Oo, arkadaşlar hep eski çıkıyor bak. Biri Dinozor, biri de Thomas Neonur. Bunları da buraya, yerini de buraya koyduk. Açıyoruz. Kimler? Bakalım, meraklıyız. Aa, yine Zamora No'yla Semih Kılıçsoy çıktı. Neyse. Bu kartlar da güzeldi. Şimdi dördüncü. Yani bu kadar kaldı. Bunun açılım yeri nerede? Buradaymış. Bunu da açıyoruz. Oo! Yetenek 99, elmas kartı Mbappe. Buradan Galatasaraylılar yorumlara yazsın. Barış Alper Yılmaz. Bunu da koyuyoruz. Ve sonuncu kartımıza geldik. Gördüğünüz gibi. Bunu da açalım. Bunda da o şu an Survivor savaşçısı olan Sercan Yıldırım ve Arjantinliler Emiliano Martinez kaleci. Evet arkadaşlar. Kartlarımız bu kadardı. Size de kartları şöyle yan yana koydum. Size de göstereceğim. Aldım elime. Bakın gördüğünüz gibi bu Brawl Stars. Bu da sporcu, yani futbolcu kartları. Bu da tasolar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.